Türkiye'nin en özeli, en güzeli, en süper kayak merkezi Erciyes Kayak Merkezi'ndesiniz. Tarihler mi? Takvim yaprakları mı? bir Şubat iki bin yirmi beşi gösteriyor. Ekipte kimi var? Sümeyye, Önder abi ve sunucunuz bendeniz Murat Anlı ile birliktesiniz. Türkiye'nin en özeli, en güzel kayak merkezi Hacılar Kapı Lifos teleferiğinin hemen yanından üç numaraya doğru ilerliyoruz. Hadi bakalım, o güzel, o özel anlar işte başlıyor. Yayılın koltuklarınıza. Keyif alacağınızın garantisi benden. Hadi bakalım. Biz böyle bir kara sevda, kara toprakla biter. Giremedim de şarkıya. <laughs> Evet. Biz başladık. Sümeyye hacılara hiç gelmemiş. O yüzden dedik ki Sümeyye için bir hacılar turu yapalım. Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde. Ve Sümeyye tahtanın önünü takıyor. Harikaydın, gördüm. Ne çıkar bahtımıza düşmek varsa bu sporda. Dararay, raray, ray, ray, ray. Sanma ki hikayesi bu düşüşten sonraya. Düşüşle başlar aslında böyle bir kara sevda bu pistlerde yaşanır. Böyle bir kara sevda Erciyes'te yaşanır. Allah Allah, Allah Allah. Sümeyye, Önder abi çok gerilerde kalmış tabii, biz iki pro Sümeyye ile ben Önder abiye Önder abiye çok fark attık, mesafe attık. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde. Nasılmış üç numara Sümeyye? Güzel değil mi? Hiç sıkıntı yok, hiçbir şey olmaz. Haydi bakalım, Sümeyye daha yeni öğrendi diyebiliriz ama slalomu da iyi. Artık snowboard'da mesafe kat etmesi lazım. Hemen hemen her şey yapıyor. Dolayısıyla daha çok kendine güven, daha çok Ee, oto e, kayış için, oto e, pilot için beynini sadece gidecek olduğu yere odaklayıp nereden gitsemi oto sistemi devreye sokabilmesi için kilometre elbette ki bu sporda esastır. Türkiye'nin en güzel, en özelinde de bu sporu öğrenmek farklıdır, güzeldir, özeldir. Sümeyye virajı alıyor, üç numaranın virajını. Evet, Önder abi aradaki farkı kapattı. Bravo abi. Hadi Sümeyye. Geliyor. O geliyor. Üstelik de geçiyor. Sümeyye. Sümeyye. O zaman bize de peşinden düşmek, peşine düşmek, peşinden gitmek yakışır. Hadi geliyorum. Bir şey söylüyor, anlamıyorum. Evet, Sümeyye'nin küçük bir bağlama ayarından sonra artık devam edebiliriz. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde. Bugün hava enfes. Hava ayaz mı? Ayaz değil tabi. Hava güneşli mi güneşli, kaymaya elverişli. Bu pistlerde anca bu kadar güzel olur. Hadi kızım, ne? Devam işte, baksana düpdüz pisti görüyorsun, hadi. Yo, nere, nereye gittiğini bilmiyor abi şey. Nereye gideceğiz diyor da o yüzden. Düz devam et kızım. Takip et. Hava ayaz mı ayaz. Ellerimde telefon. Bir türkü bir kamera tutturmuşum. İzliyorsun değil mi? Mutluluğa hasretim. Birkaç düşüşten sonra senin o enfes kayışın var ya, anlıyorsun değil mi? Darararay raray ray raray. Darararay raray ray raray. Ray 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 ray. Ray ray. Ray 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 ray. Vay deli olan vay. Az nasıl Sümeyye şey yapacaktı. O da biraz acemi. Hadi güzel Sümeyye. Harikasın. Evet, üç numaralı pistteyiz. on bir numaralı e, konumun yanından az önce geçtik. Sümeyye demin tahtasını teleferikte aşağı düşürdü. O hışılamam, o solumam. O yüzden, işte o yüzden gittik. Aldık tahtayı, yukarı doğru tekrar tırmandık. Karakulağın hemen altında. Ama bordumuza sahip çıkın arkadaşlar. Uzanıp çok gider. Çok gider. Bulamazsınız da sonra. Ne çıkar bordumuz elimizden kaçarsa eğer. Dararay, dararay, rararay. Elbet bir Murat Anlı gider o bordun peşinden.
Düşen yaprak gibi aşağı uçuyordu bordumuz aslında. Nereye ne çıkar bahtımıza, ayrılık varsa yarın. Sanma ki güzelliğin o ipek saçlarına dökülen yaprakla biter. Böyle bir kara sevda. Abi üçten devam ediyoruz. Sağdan, sağdan. Evet, üçü bitirdik. Şuradan kızım, şu derenin içine. Hadi Sümeyye. Ha, Önder abi sen önde git, çocuk senin peşinden gitsin. Hadi abi. Evet, Önder abi Sümeyye küçük bir çelme. Ama Sümeyye toplar. Sümeyye toplar. Asım kendi düşüyordu Önder abinin. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde üçteyiz. Üçteyiz. Onda bunda şundadır. En güzel pist üçtedir. Üçte kaymayan kayakçı acemiliğini atmamıştır. Onda bunda şundadır. Onda bunda ondadır. Mavi boncuk en güzel pist neredeyse benim gönlüm üçtedir. Haydi bakalım, Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Sümeyye ilk defa üçle tanışıyor. Üçü tanımayan kayakçı. Kayakçı saymam ben Erciyes'te. Hadi bakalım bu derenin içi. Kızım babanın peşinden, gayet güzel, çok güzeldir burası. Hadi bakalım. Harikasın Sümeyye. Ne çıkar bahtımızda ayrılık varsa yarın. Ah, sanma ki güzellik oh ipek saçlarına dökülen yapraklar biter. Böyle bir kara sevda kara toprakla biter. Evet, üç numarada yeterli kar. Eskisi orijinal haliyle yok. Dolayısıyla birazcık e, sıkıntılı, dar. E, o yüzden e, düşmelerde burada hemen düşer düşmez yapabiliyorsanız kenarları kullanın ki yukarıdan gelen acemiler üstünüze çıkmasın. Aferin Sümeyye. Slalom yapıyor. Güzel. Bravo. Karın durumu da Arka taraf. Oh, ayağım bükemeyince tahtayı çeviremedim. Biraz daha yorulduk değil mi? Hep topuk hep topuk. İnsanı yoruyor. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Sümeyye'nin peşinde her baba yiğit kayamaz. O yüzden takipteyiz. Takipteyiz Sümeyye. Güzel, harikasın. Güzel. Güzel, bravo. Bravo. Harika. Evet Reis. Harika. Murat abi dedi biri. Murat abi diyen nefesinize sağlık. Nefesinize ağzınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Evet, minik kayakçı küçük bir düşme yaşasa da hiç sorun değil, yardımcısı var. Haydi Sümeyye. Efendim. Merhaba abicim. Yüreğinize dilinize sağlık. Ne çıkar bahtımızda ayrılık varsa yarın, sanma ki kaşların arasına, taşların arasına kurbanım pisti yine, kurbanım pisti yine. Başka kayak merkezi tanımam, başka kayak merkezi tanımam. Erciyes'in üstüne, Erciyes'in üstüne, ince belinden, dar pistinden. O, o nasıl bir efsane düşüştü? O nasıl bir tatlı düşüştü? Bravo Sümeyye. Harikaydı. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Çok güzeldi. İnce pistinden yarim, tatlı dilinden yarim, bir düşüşün hatırasından, zülfün telinden, teleferiğin telinden yarim. Allah Allah! Erciyes Kayak Merkezi'nde Sümeyye. Var, var mı bir şeyin? Güzel. Bundan sonrası keyifli zaten. Hadi. Evet, harikasın. Güzel. Güzel. İşte Sümeyye'den beklenilen performans ama kayakçıdan Kayakçının batonunu alıp ama geç kaldı. Bu centilmen davranışından dolayı da Sümeyye'yi tebrik ediyoruz. Evet, Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Erciyes Kayak Merkezi Hacılar Kapı üç numara yaptık. üçten dörde bağlanıp gondolla işte böyle aşağıya doğru geldik dostlar. Yaklaşık on üç dakika sürmüş. Ee, Sümeyye'nin performansına adapte olduk ve akışına bıraktık. Gayet güzel, gayet özeldi. Biz buralar tabii böyle birkaç dakikada ineriz. O yüzden uzun zamandır da böyle tadını çıkara çıkara inmiyorduk pistleri. Evet, haydi bakalım. Güzel Sümeyye. Devam, bravo. Sonlara doğru yaklaşıyoruz. Sümeyye performansı hala devam ediyor. O özel, o güzel anlar Sümeyye'nin slalom, slalomlarıyla devam ediyor. Son birkaç yüz metre. Aferin. Aferin Sümeyye. Aferin deli kız. Harikaydın. Bu performanslarla bizi böyle kayarak bizi mutlu ettin. Demin de bir tahtayı düşürdü teleferikten. O bir de oradan aksiyon yaşadık. Şu saate kadar keyif aldık. Türkiye'nin en özel, en güzelinde her türlü keyif veren kayak merkezi. İşte Kayseri'de, işte İç Anadolu'nun göz bebeğinde. İlk defa hacılara gelen Sümeyye performansıyla bizi de etkiledi. Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz. Seviliyorsunuz. Murat Anlı otuz üç Instagram, Murat Anlı YouTube. Takipte kalın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.